Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Limit yayınlarından çıkan dokuzuncu sınıf soru bankasının testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere akışkanlar ünitesinin yani üçüncü ünitenin dördüncü testini çözeceğim. Bu test katı basıncıyla ilgili yine, yani katı basıncının son testi. Bundan sonraki testimiz yani beşinci test durgun sıvıların basıncıyla olacak. Testleri çözmeye devam ediyoruz. Eğer soru bankası elinizdeyse mutlaka siz önceden çözün, daha sonra çözümleri dinleyin. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soru ne diyor bakın. Düşey kesiti verilen kare prizma biçimindeki X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi yere konulduklarında yere temas yüzeylerinde oluşan basınçlar birbirlerine eşit oluyor. Buna göre X, Y, Z prizmaların öz kütleleri D X, D Y, D Z arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şöyle bir mantık yürütebiliriz. Bakın hepsinin yüzey alanına A diyeyim. Her birisinin yüzey alanı A olduğuna göre madem basınçlar da eşittir, G bölü A olacak ya da M G bölü A olacak. Bakın G ağırlık kuvveti yerine kütle ile çekim ivmesinin çarpımını alabiliriz. Madem üçünde de basınçlar birbirine eşit oluyorsa A'ları da eşit aldığımda bunların kütleleri eşit olacak demek. O halde D eşittir M bölü V bağıntısına göre bakın kütleler aynı al bulduk. Aynıysa hacimle öz kütle ters orantılıdır. Bu tabii ki öz kütle kavramını ortaokuldan da biliyor olmanız lazım. Ayrıca ben sıvı basıncının baş kısmında hatırlatma olarak bu öz kütleyi bir hatırlattım. Öz kütle nelere bağlı? Karışımların öz kütleleri nedir? Katıların, sıvıların, gazların genel olarak şöyle bir özelliklerini kısaca bir özetlemiştim. Bakın elinizde şu benim hazırladığım kitap, yani Limit Yayınlarından çıkan konu anlatım kitabı varsa bu konu anlatım kitabını takip edebilirsiniz. Yoksa bir tane edinmenizde fayda var arkadaşlar. Gerçekten konu anlatımı, ara örnekleri, sıra sendeler, etkinlikler, açık uçlu sorular, kısa da olsa test sorularıyla gerçekten çok harika bir kaynak. Burada hatırlatma yaptık öz kütle ilgili. Şimdi gelelim. Kütleler aynıysa hacimlerle öz kütleler ters orantılı dedik. Kimin hacmi en büyük? Y'nin hacmi en büyük. O halde Y'nin öz kütlesi en küçük. Hacmi en küçük olan şu Z'nin boyunun küçük olmasından taban alanları eşit aldık ya. Çünkü hacim üç kenarın çarpımı. En, boy, yükseklik prizmalar için. Hatırlatıyorum bunları. Bu durumda Z'nin öz kütlesi en büyük olacak. Y'nin öz kütlesi ise en küçük olacak. Arada ise X olacak. Bu şekilde öz kütlelerini sıralayabiliriz. Cevap B seçeneğidir. İkinci soru. Bir raptiye iki parmak arasında şekildeki gibi sıkılmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı ne diyor? Raptiyenin tutulduğu parmaklara etki eden kuvvetler eşit büyüklüktedir.
Yani bu taraftan uygulanan kuvvetle bu taraftan uygulanan parmakların uyguladığı kuvvetler eşit büyüklükte. Eğer eşit büyüklükte olmasa zaten bir tarafa doğru bileşke kuvvet yönünde hareket eder. Dengede olduğuna göre hani böyle sıkıyorsunuz ama dengede kalıyor. Dengede kalması demek şu kuvvetlerin büyüklüklerinin eşit olması demektir. Birinci yargı doğru. İkiye bakalım. Raptiyenin tutulduğu parmaklara etki eden basınçlar eşittir demiş. Hayır. Basınç P eşittir F bölü A olduğuna göre bakın raptiyenin uç kısmının yüzey alanı daha küçük olduğu için daha büyük. Deriyi de zaten bakın iyice ne yapmış? İçeri doğru esnetmiş. Biraz daha bastırsam içeri doğru girecek. Ama şu kısım parmağın içerisine girme ihtimali var mı? Hayır, yok. Bu yanlış. Üçe bakıyoruz. Sıkıştırma sırasında sivri ucun temas ettiği parmak diğer parmaktan daha fazla acı hisseder. Neden daha fazla acı hisseder? Çünkü daha fazla basınca maruz kaldığından dolayı. Yani derinin içerisine batma durumu söz konusu. Bu da doğrudan basınçla ilişkili. Yani bu da doğru. Cevap bir ve üç D seçeneğidir. Üçüncü soru. Ağırlığı G olan özdeş tuğlaların yüzeylerinden birinin alanı S, diğerinin alanı iki S'dir. İki farklı şekilde üst üste konulan tuğlalardan her iki durumda da yere uyguladıkları basınçların eşit olabilmesi için K tuğlasının üzerine kaç tane daha tuğla konulmalıdır diye soruluyor. Şimdi basınçları eşitleyeceğiz. Şu yüzey alanı S'ymiş. Buranın yüzey alanı iki S. Yazalım o zaman. Birinci durumda şuna G dedim. Şuna da G dersem iki G bölü S basıncı neye eşitmiş? İkinci durumda G üssü. Neden G üssü diyorum? Çünkü kaç tane tuğla konulacağını bilmediğim için ona G üssü dedim. Ama yüzey alanı ise iki S'dir. Şu S'ler, S'leri sadeleştirdik. G üssünün dört G olması gerekiyor. Yani dört tane tuğla olması gerek. Ama bize ne diyor? K tuğlasının üzerine kaç tane? Yani toplam dört tane olacak ama K'nin üzerine üç tane tuğla konulması gerekiyor. Cevap C seçeneğidir. Dördüncü soru. Türdeş ve özdeş küplerin birbirlerine yapıştırılmasıyla elde edilmiş X, Y, Z cisimlerinin ilk ve ikinci durumları aşağıdaki şekillerde gösterilmiştir. İlk durumdan ikinci duruma getirilen X, Y, Z cisimlerinden hangilerinin bulundukları yatay düzleme yaptığı basınç değişmez diye soruluyor. Basıncın G bölü A olduğunu artık iyice öğrendiniz. Buna göre yorumlayacağız. Bakın ilk durumda şu A, şuraya da A dersem yine aynı yüzey alanı. Zaten ağırlık da değişmiyor. Birinci de değişmez. İkinciye bakalım. Toplam ağırlık değişmiyor. Ama burada üç A üzerindeyken şimdi iki A kadar üzerinde bu değişir. Değişir ama ne olur? Artar çünkü yüzey alanı azaldı. Yüzey alanıyla basınç ters orantılı olduğu için basınç artar diyoruz. Üçüncü şekilde de iki A yüzeyi üzerinde döndürdük böyle. Ne oldu? Yine iki A yüzeyi üzerinde olması nedeniyle değişmez diyoruz. Hem toplam ağırlık değişmiyor hem de temas yüzey alanı değişmiyor. X ve Z doğru cevap E seçeneğidir.
Beşinci soru. Düşey kesitleri verilen K silindirinden düzgün olarak kesilerek alınan L silindiri şekildeki gibi yan tarafa konuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakın düzgün olarak kesiliyorsa bu durumun şununla hiçbir farkı yok. Daha önce şunu kaç defa tekrarladık. Diyelim ki şu prizma şeklindeki cisim düzgün bir şekilde kesilsin. Yani sağdaki ve soldaki parçaların ne kadar olduğu önemli değil. Çünkü ağırlıkları oranında yüzey alanı da olacağı için ağırlık bölü yüzey alanı yani basınç değişmeyecek. G bölü A oranı. Aynı durum silindir içinde geçerli. Bakın düzgün bir şekilde çıkarıldığı zaman mesela K'nın yarı çapına iki R diyelim. iki R olduğu zaman toplam yüzey alanı yani şurası dört A olacaktır. R yarıçaplı bir silindir çıkaralım. A kadar bir yüzey alanı olacak. E bunun toplam ağırlık dört G iken bunun ağırlığı ne oldu? G kadar oldu. Bakın basınç G bölü A. Başlangıçta neydi? dört G bölü A'ydı. E şimdi çıkarttıktan sonra kalan kısmın ağırlığı üç G, e taban alanı da üç A. Yine bakın G bölü A oranı değişmedi. Aynı kaldı. Buna göre düşünelim. Parça çıkarıldığında K'nin yere uyguladığı basınç kuvveti azalmıştır. Bakın basınç kuvveti diyor. Basınç kuvveti demek ağırlık demek katılar için. Tabii ki azalmış çünkü parça çıkarılıyor arkadaşlar. Bu gayet mantıklı. İkiye bakalım. K'nin yere uyguladığı basınç değişmemiştir. Bunu izah ettik, açıkladık. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. K'nin yere uyguladığı basınç L'nin yere uyguladığı basınçtan büyüktür diyor. Hayır. üç durumda da G bölü A kadar olduğunu belirledik. Bu yanlış. Doğru cevap bir ve iki D seçeneğidir. Altıncı soru. Kütleleri M ve iki M olan eşit büyüklükteki küpler şekil birdeki gibi konulduğunda K ve L noktalarına yapılan basınçlar P K ve P L olmaktadır. Buna göre küpler şekil ikideki gibi konulduğunda bu basınçlar nasıl değişir diye soruluyor. K noktasına yapılan basınç nedir? M G bölü A kadardır. L noktasına yapılan basınç üç M G bölü A kadardır. Şimdi ikinci durumda K'ye yapılan basınç ne oldu? iki M G bölü A oldu. E, L'ye yapılan basınç toplam kütle ve toplam ağırlık aynı olduğu için yine üç M G bölü A oldu. Yani L değişti mi? Değişmedi. K ne oldu? Tabii ki arttı. Artar değişmez. Doğru cevap B seçeneğidir. Yedinci soru. Üst üste konulan K ve L cisimlerinden şekil birde K'nin L'ye uyguladığı basınç P K. Şekil ikide L'nin K'ye uyguladığı basınç P L'dir. Buna göre şekil birde yalnız K'nin, şekil ikide ise yalnız L'nin sıcaklığı artırılırsa P K ve P L nasıl değişir diye soruluyor. Ortaokuldan bilmeniz lazım. Sıcaklık artırıldığı zaman cisimlerin boyutları artar. Yani bir genleşme olur. Şimdi K'nin basıncı G K bölü A K kadar iken sıcaklığı artırdığımızda bu ne oluyor? A yüzey alanı artacak. Yüzey alanı artınca basınç azalacak. Burada ise L'nin sıcaklığı artırıldığı zaman taban alanı büyüyecek. Büyüyecek ama dikkat edin şu boşa gidecek. Yani bu L'nin K ile temas alanı yine değişmemiş olacak. Bakın Birinci durumdayken birinci durumdayla birinci durumdaki ile ikinci durumdaki farklı. İkinci durumda yalnız L'nin sıcaklığı değiştirilmiş. K'nin sıcaklığı değişmiyor ha. Dolayısıyla burada şu A yüzey alanı sabit. O sabit ama L'nin sıcaklığını artırdığım zaman boyutlar büyüyor. E büyüsün. Ha şöyle büyüttük mesela. E ne oldu? Yine K ile temas alanı A kadar oluyor. Onun için burada değişmiyor. Azalır değişmez doğru cevap D seçeneğidir. Sekizinci soru, kristal yapıdaki cisimlerin yüzeylerine dışarıdan uygulanan basınç sonucunda yüzeyler arasında potansiyel farkı oluşturulmasına piezoelektrik olayı denir. Potansiyel farkı uygulanan basınç ile doğru orantılıdır. Buna göre potansiyel farkını artırmak için yargılarından hangileri doğrudur? Bakın, potansiyel farkı uygulanan basınçla doğru orantılıdır. Bu verilmiş zaten bilgi olarak. E daha sonra ne diyor? Potansiyel farkını artırmak için. E ne yapmak lazım? Basıncı artırmak lazım. E basınç nedir? Basınç da birim yüzeye uygulanan kuvvet, yani F bölü A'dır. Kuvvetin büyüklüğü artırılmalıdır. Kuvvetin büyüklüğü artırıldığı zaman basınç artıyor. Kuvvetin uygulandığı temas yüzeyi alanı artırılmalıdır demiş. Temas yüzeyi alanı artırıldığı zaman basınç azalır. O zaman potansiyel farkı da azalır. Halbuki bize artırmak için diyor. Bu olamaz. üçe bakıyoruz. Kuvvet ve temas yüzeyi aynı oranda artırılmalıdır. E aynı oranda artırıldığı zaman basınç sabit kalır. E basınç sabit kaldığı zaman da potansiyel farkı sabit kalır. Bu piezoelektrik olayını daha geniş olarak konu anlatımında anlattım. Oraya da bakabilirsiniz örnekleriyle birlikte. Bu da olamaz. Cevap yalnız bir A seçeneğidir. Evet sevgili gençler, katı basıncı ile ilgili dördüncü testi de çözdük. Bu akışkanlar ünitesinde de dördüncü test demektir. Bundan sonraki dersimizde önce durgun sıvıların basıncı ile ilgili konu anlatım videosunu yükleyeceğim. Arkasından sıvı basıncı ile ilgili soru bankasından testleri çözmeye devam edeceğim. Takipte kalın. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.